Gecko's Garage!
Herkese merhaba. Ben Gecko. Bugün bizim için çok özel bir gün. Bebek kamyon ilk kez tamirhanemizi ziyaret edecek. Bu yüzden onun için tamirhanemizde çok özel bir karşılama yapacağız. Merhaba bebek kamyon. Heyecanlı mısın? Sorun değil. Güvenli ellerdesin. Değil mi tamircilerim? Ne? Ah! Ah! Bebek kamyon, bekle. Aa, olamaz. Bebek kamyonu korkutup kaçırdık. Merak etme anne kamyon, biz onu buluruz. Hadi tamirciler, bebek kamyonu bulmamız gerekiyor. Oh, bebek kamyon. Acaba nerede olabilir? Saklanıyor musun bebek kamyon? Yoksa endişeli misin? Bak ne diyeceğim. Ben de öyleyim. Tamirhaneye ilk kez geliyorsun. Ziyaretinin çok özel olmasını istiyoruz. Seni korkuttuysak özür dileriz. Ama söz veriyorum, seninle herkesten çok ilgileneceğiz. Anlaştık mı? Tamirhanenin kapıları açılsın. Şimdi bebek kamyona yardım etme vakti. İyi günler dilerim bebek kamyon. Gerçekten çok cesurdun. <laughs> Rica ederim bebek kamyon. Gecko'nun tamirhanesinde bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Görüşürüz.